Bediüzzaman Hazretleri İttihad ı İslam'ın en büyük farz vazifesi olduğunu şöyle anlatmaktadır. İhfa, havf yani gizlenmek ve korkmak riyadandır. Farzda riya yoktur. Bu zamanın en büyük farz vazifesi İttihad ı İslam'dır. İttihatın hedef ve maksadı o kadar uzun, münşaip, muhit, merakiz ve mabid-i İslamiye'yi birbirine rapt ettiren bir silsile-i nurani ihtizaza getirmekle, yani pek çok kola ayrılmış, her yeri kuşatmış olan merkezleri ve İslam'ın ibadet yerlerini birbirine bağlayan nurani bir silsileyi manen harekete geçirmekle, onunla merbut olanları ikaz, onunla birbirine bağlanmış olanları uyarma ve tarik-i terakkiye bir hahiş ve emri vicdani ile sevk etmektir. Yüksek bir medeniyet yoluna istekle ve vicdanın emriyle yöneltmektir. Bu ittihadın meşrebi muhabbettir, yolu sevgidir. Husumet, cehalet ve zaruret nifakadır. Gayrimüslimler emin olsunlar ki bu ittihadımız bu üç sıfata hücumdur. Yani İttihad-ı İslam, düşmanlığa, cehalete ve fakirliğe karşıdır. Gayrimüslime karşı hareketimiz iknadır. Zira onları medeni biliriz ve İslamiyet'i mahbub ve ulvi, sevgili ve yüce göstermektir. Bütün Müslümanların Bediüzzaman Hazretlerinin tarif ettiği şekilde İttihad-ı İslam'ı sürekli gündeme getirmesi çok önemlidir. En büyük farz vazifesi olan İttihad-ı İslam'ın gerçekleşmesiyle birlikte tüm dünyaya huzur, güvenlik, zenginlik ve ileri medeniyet ortamı tam olarak yerleşecektir inşallah.